Cümleten herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surfers oynayacağız. Subway Surfers oynayacağız ve büyük ikramiye çıkarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki salı günleri büyük ikramiye günü. Şuradan hemen göstereyim. Süper salı büyük ikramiye çıkıyor. dokuz yüz bin coins veya bir, bir milyon beş yüz bin coins çıkıyor. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Bakalım çıkabilecek mi? O zaman hadi başlıyoruz videomuza şu an. yüz altmış bin dokuz yüz kırk coins'imiz var, altınımız. Başlıyoruz arkadaşlar, evet, açmaya. Şu ortadaki kutuyu açacağız. Başlıyoruz. üç x Spike'ın gitarı çıktı. beş yüz para. Tabii ki de hepsini harcamayacağım paranın. dört x tane Yuta, Yuta'nın infosu. üç yüz tane para. beş yüz tane para. üç yüz para. üç x hoverboard. Spike'ın gitarı. Bakalım çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Merak ediyorum. İnşallah çıkartabiliriz yani. bir x band takviyesi. beş yüz tane para. dört x Spike'ın gitarı çıktı arkadaşlar. üç yüz para. Yutani'yi tamamlayabilir miyiz diyeceğim de cık, yok. Ancak simge kutusu falan açarsak şu altı anahtarlık ondan tamamlanır. bir x önde başlama. beş x Spike'ın gitarı. beş x Yutani'nin infosu. Bu da üç tane <clears throat> Şöyle beş x. Şöyle bin para güzel. Şöyle üç yüz para. Şöyle üç yüz para. Şöyle üç x Spike'ın gitarı. Evet. Bakalım neler çıkacak. Evet. Şöyle açıyoruz abi. Bir tane anahtar, ben bunu iki x izleyeceğim. Çünkü önemli abi. Ya bu ne? Abi ne oluyor?
Evet, çünkü ben neden reklam izledim? Çünkü anahtar değerli. Anahtar bulmak zor bu oyunda. Şu an altmış beş anahtarım var. Gördüğünüz gibi. Açıyoruz. Anahtar gelirse iki x izleyeceğim ve şurada üstte gördüğünüz gibi gizemli kutu çılgınlığı var. Ona reklam izleyip açabiliyoruz. Onu açsak mı ya? Şurada sarı kutu var ya, belki ondan bir milyon coins çıkar. Neyse boş ver. Biz devam edelim. Şu Spike'ın gitarı. dört x Spike'ın gitarı. Bakalım hangi kostümleri tamamlayabileceğiz. Tamamlayamayız büyük ihtimalle ama bakacağız. Tani'nin U F O'su. Tani'nin U F O'su. beş yüz para. dört x Spike'ın gitarı. Şöyle üç yüz para. Şöyle bin beş yüz para. Hadi. Hadi abi bak. Basıp tutuyorum. Bir büyük ikramiye çıksa abi güzel olur. Bugün salı, o yüzden deniyorum arkadaşlar. Her salı isterseniz bunun videosunu çekip deneyebilirim. Ay. Spike'ın gitarı çıktı. Şöyle üç x hoverboard. üç x hoverboard. Bu arada gerçekten çıksa çok güzel olur. Yani şok, şok olurum. iki bin beş yüz para. Hadi. üç yüz para. Bir tane hoverboard. üç yüz para. Hadi be, çıksa çıksa güzel olacak ama çıkmıyordu, çıkmıyordu, çıkmıyordu. Hadi, hadi. Şöyle basılı tutuyorum. Bir x önde başlama. Bir tane anahtar. Evet arkadaşlar, bir tane daha reklam izleyelim ya. Dur, şunu ikiye katlayalım. Evet arkadaşlar, altı x sütünün U F O'su. Şimdi yukarıdakileri açacağız. Şu sarı kutudan bir milyon beş yüz bin coins çıkıyor. Buradan da çıkmadı. Buradan açıyoruz. sekiz yüz para çıkmadı. Maalesef arkadaşlar çıkmadı. Devam ediyoruz.
Buradan simge kutusundan çıkmıyor zaten büyük ikramiye. Şeyden çıkıyor. Gizemli kutulardan çıkıyor. Şöyle açıyoruz. beş yüz tane para. Bir, zaten parayı harcasak da para bitmez ki. Çünkü her defasında para geliyor. Yani Allah Allah. Neyse ben bunu iki ikisini izlerim abi. Arkadaşlar yanlışlıkla simge kutusu açtık. Neyse bir şey olmaz. Aha görev tamamlanmış ama görev tamamlanmış. Bir dakika. üç anahtar harca. Ha böyle bir görevimiz varmış. Tamam iyi oldu. Biraz daha yüksek verseydi güzeldi. Neyse. Aha anahtar çıktı. İzleyeceğim. <laughs> Lan izleyemedim. Neyse. Bir şey olmaz. Bu sefer çıktı. Evet arkadaşlar çıktı. Aa bu ne? Arkadaşlar şu an verdiğimiz anahtarı geri kazandık. İlk başta da izleseydim altmış yedi olacaktı. İzleyemedim orada. Verdiğimiz anahtarı geri aldık resmen abi ya. İnanamıyorum. Neyse Subway Surfers'ın iyiliğini unutmayacağız. Devam ediyoruz. üç x Yutani nüfusu. beş x tane Yutani nüfusu. üç yüz tane para. Tamam. Evet arkadaşlar şöyle açmaya devam ediyoruz. bin para. Hadi abi. Hadi abi. Olmadı arkadaşlar. Çıkmayacak gibi ya. Bizde o şans var mı? Var mı o bizde şans? Var mı bizde o şans? Bence çıkmaz. Çıkarsa ama dokuz yüz bin coins gelmiyor. iki x tane hoverboard. Bu arada verdiğimiz anahtarı geri aldık simge kutusundan. Vallahi. Açıyoruz. Şöyle basıyorum abi. Videomuz dokuz dakika olmuş. Tamam sıkıntı değil bu da. Bir iki dakika daha yapalım. Bir iki dakika daha açalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Çıkmıyor arkadaşlar yani. Çıkarsa güzel olur ama çıkmıyor. Keşke çıksa abi. Abi keşke çıksa. Hadi abi hadi. Çık ya.
dokuz yüz bin coins mi? Tabii ki hayır. Hadi bari ülkenin nüfusu çıksın. üç yüz para. dört x ülkenin nüfusu dört yüz on doksan tane kaldı abi. Videomuz on dakika olmuş. iki dakikada. iki dakikada abi. Uy, beş bin para çıktı. Alsam mı lan? Alayım lan iki x. Ah, on bin para. Vallahi geri aldık altına. Bir on beş dakika yapalım arkadaşlar videoyu. Öyle kapatacağım. Bir on beş dakika olsun video. Büyük ihtimalle yarın yüklenir. Bugün yüklenmesi bilmiyorum, zor, zor olabilir. Bence yarın yüklerim. Yarın yükleyebilirim, bilmiyorum. Bugün mü yüklesem, yarın yüklesem. Kararsızım. Bugün salı arkadaşlar, yirmi Haziran. An Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Hadi simge kutusu da açmış olalım. İki tane simge kutusu açıyoruz. Buradan bu arada büyük ikramiye çıkmıyor. Anahtar bile çıkmıyor hani. Ne çıkıyor? Ben bunun iki x'ini izleyeceğim yani. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz tane oldu. Tamam, daha izlemeyeceğim reklam ya. Yeter artık. Zaten Subway Surf geri veriyor anahtarları. Bak. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Arkadaşlar valla Subway Surfers kadar iyi birisi yok yani. Helal olsun be. Adamlar harcadığımızı geri veriyor. Tamam şöyle. Geç çok da anahtar kaybetmedik yani, bir şey olmaz. Şu hadi çıksın abi. Şöyle basıyorum. Abi dokuz yüz bin coins, hadi iki de dört dakikamız kaldı. Hadi. Şöyle basıyorum. Şöyle. Böyle basarım. Hop. Arkadaşlar olmuyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Bunun çıkması için çok büyük bir şans olması lazım. Biz de o deniyoruz şansı on iki dakikadan ama çıkmıyor. Maalesef arkadaşlar çıkmıyor. Hadi ya çıksın abi.
Çıkmıyor arkadaşlar. Hepsini de harcamak istemiyorum hani. Şöyle üç yüz para. Böyle bastım. Baksanıza abi, veriyorlar, geri veriyorlar anahtarı ya. Az kalsın yine yanlışlıkla açıyordum simge kutusu. <laughs> Spike'ın gitarı az kaldı. Şeyde Yutani'nin de az kaldı. Yutani'yi istiyorum. Çok da şey, Spike'ın gitarını da fazla veriyor ya sanki. Değil mi? Ona bayağı fazla verdi. Bak Yutani'ye de veriyor. dört yüz yirmi beş oldu. Birkaç simge kutusu açsak tamamlanan aslında da yetmez. Hadi abi. Hadi. Hadi abi. Bir güzellik yap bize be. Hadi Subway Surf bir güzellik yap. Hadi Subway Surf. Çıkmadı. üç yüz tane para. Hadi abi, hadi hadi. Çıkmıyor arkadaşlar. bir x puan takviyesi. iki x hoverboard. beş x Yutani'nin U F O'su geldi. üç yüz tane para. Hadi. Gelmiyordu. Gelmiyordu. Evet. Ve videomuz on beş dakika oldu. Artık bitirmenin zamanı geldi. Hadi. on altı dakika olsun, öyle bitireyim. altıncı dakikada bitireyim arkadaşlar. iki dakikada. Hadi. Hadi abi, süre veriyorum hadi ya. Çık. Çıkmıyor. Yok abi, çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Böyle birden hızlı geliyor ya. Gelecek sanıyorum hani. Yeah, kazandık abi. Anahtardan kazandık. İkramiyeden kazanamadık. Her şeyden kazandık, bir ikramiyeden kazanamadık ya. Bir gelmedi abi ya. Gelse ne olurdu ki sanki. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Ve bay bay.